Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Conan Exile'ın yeni bir bölümünden daha merhabalar. Şimdi en son bu abinin şeyle e, hikayesini dinlemiştik. Evet, o iksirin süresi bitti. Tekrar alırız, ucuz bir iksirdi. Su içeyim. Su. Su yok bu su. İçecek bir gram suyumuz yok. Neyse, bu zindanın içinde su var zaten.
Come, come to me.
Şunu alalım. Hoşça kal abi.
You have nothing to fear of me, human.
Çok güzel şeyler unutuyorsun abi.
I am simply lonely as I await my return.
Neyse, şunu süresi bitmeden kullanalım. Evet. Çok egzantrik bir yerdeyiz arkadaşlar. Böyle kapılar kapandı. Şöyle dümdüz karşımızdan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu zindanın çok kolay bir yöntemi var bitirmek için. Çok çok kolay bir yöntem. Ata binemiyoruz. Neyse. You have come child. Tamamdır abi. Bu konuşan abi işte sen buraya geldin çocuğum. Geleceğin ismin bana fısıldanmıştı. İşte dört kardeş tarafından mı ne öyle bir şeyler dedi de unuttum, neyse. Bu zindanın arkadaşlar en kolay yolu koşmak. Bunlarla savaşmaya kalktığınız zaman çok uzuyor. Mini boss savaşlarıyla dolu bir zindan. Yapmanız gereken tek şey ise koşmak. Dümdüz koşmak. İlk şeyde, ilk girişte sağdan da soldan da gittiğinizde aynı yere bağlanıyor. O yüzden ilk girişte hangi taraftan gittiğiniz önemli değil. Ben sol tarafı tercih ediyorum. Bu ağaçtan geçmek hoşuma gidiyor. Hemen bakın ilk boss'umuza geldik bile. Şuradan hemen giriyoruz içeri. Brother of Night Awaken. Remember approach, show the damn darkness. Yaklaşan herkese karanlığı göster dedi. Ve karşımızda bir tane panter var gördüğünüz üzere. Oo, açlıktan şey yapacağız. Şimdi abi arkadaşlar bu panter için endişelenmenize gerek yok çünkü çok kolay ölüyor. Yani buradaki bosslar için endişelenmenize gerçekten gerek yok. Aşırı basit bosslar. Ama içlerinden çıkanlar çok önemli. Susuzluktan ölme ya, şu su verir mi acaba? Vermiyor. Sen verir misin? Vermiyorsun. Çok iyi. Neyse. Topluyoruz. Bunların içinden aynı zamanda arkadaşlar. Aa, bundan çıkmadı. Neyse, devam edelim yolumuza. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Geldiğimiz yolun tam karşısından dümdüz şekilde koşmaya devam ediyoruz. Aa, yanlış yere geldim ya. Eyvallah olsun. Niye beni buraya yönlendirdi ki?
Geldiğimiz yol olursa şuradan devam edeceğiz arkadaşlar. Yanlış yöne dönmüşüm. Geldiğimiz yer orası. Buradan böyle gideceğiz. Sonra burada üç yol ayrılıyor ya. Buradan sol yapacaksınız. Bir keresinde insanlar ve hayvanlar, canavarlar da aynı dili konuştu. Ee, rahiplerin her bir adımı bana daha çok yaklaştı. Ya işte arkadaşlar bu konuşan kişi Jewel of Sag, yani dinin tanrısı konuşuyor da. O yüzden böyle birazcık üçüncü şahıs olarak konuşuyor. Çok önemli değil ama. Şöyle toplayalım şunu da. Ayıları toplayın. Ayılardan hem deri çıkıyor hem kürk çıkıyor. Çok önemli o yüzden ayıları da öldürelim. Ayı avlamayı seviyorum bu yüzden. Hem kolay ölüyorlar hem de ihtiyacım olduğu kadar şey veriyorlar. Şöyle sana, şundan sana, şöyle ikiniz birden. Faça. <laughs> Böyle devam edelim. Buranın içerisinde çok fazla ayı var. Çek şöyle kılıcı. Şöyle şuraya gelmişken arkadaşlar bunlardan lazım olur. Bunlar parlayan bitkilerden alalım. Bu arada yerdekiler mantarlar toplayabiliyorsunuz ama çok ihtiyaç olmuyor diye toplamıyorum. Yani dursun yer öyle. Çok ihtiyacımız olmuyor. Şöyle yolumuza devam edelim. Evet, hadi gidelim. Bakın ikinci boss'umuz da hemen gözüktü. Buradaki de yanlış hatırlamıyorsam gorildi.
Ayın Brother of the Moon dedi, yani işte ay kardeş dedi. Uyan ee, şeyler kendi nasıl diyeyim, challenger'lar. Challenger ne demekti ya? Maceracılar olabilir ya da işte şey ee, karşı koyucular. Ne dediğiniz kaçırdım ya, daldım gittim. Ha, Flying Animal tamam, şunlardan biraz keselim ki görev yerine gelsin. Sakin birader, sakin. Böyle alırlar kellenizi. Sabertooth'ların o kadar güçlü gözüktüklerine bakmayın arkadaşlar. Kanama dışında çok bir etkileri yok. Tek olayları kanama. Neyse, buradan yolumuzu devam ediyoruz. Artık durmamıza gerek yok. Oo, ne güzel atladın sen öyle. Aferin sana. Aferin sana. Uğraşamayacağım sizinle. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan. Oo, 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 oo. Kedicikler, kedicikler. Neyse, buradan geldik yolumuza. Şimdi buranın aşağısındaki yaratığı kesmek için ihtiyacımız olan şey yay. Neden yay? Göstereceğim. Şimdi bu abiyi aslında kesmesi kolay. Bakın şimdi sisin içine gidiyor ya. Tamam. Sisin içine gitmesinde sorun yok. Gelecek, tamam mı? Şurada vurmaya çalışacak. Şimdi biz buna burada vurduğumuz zaman bakın böyle hareket yapıyor ve etrafındaki her şeyi vuruyor. Durmuyor da. O yüzden buna vurmanın en kolay yolu yaydır. Yapabildiğiniz kadar yay vurun. Hop, yanlış bir şeye tıkladım. Oo, oo, oo. Tamam, geri geldik. Geri geldik. Yanlış bir şey tıkladım da az önce. Neyse, şunu da toplayalım. Bir çiçek çıkartıyor arkadaşlar. Bu çiçekler de... Hop, oğlum ne oldu ya? Aa, ne oluyor ya? Oyun. Allah Allah. Ha tamam. Şunları atalım. Bir, bir bug'a girdi oyun. Ha, şu çiçekler. Bu çiçekler arkadaşlar çok önemli. Anlatacağım bu çiçeklerin daha sonra ne işe yaradığını. Ata hala binemiyoruz. Neyse, şöyle beni takip edin. Şuradan yolumuza devam ediyoruz. Yani tek bir çıkışı var gördüğünüz üzere buradan.
Buradan gidiş var da orası önemli değil. Orası ana ilk çıktığımız yere gidiyor. Evet, burada şu abilerden var. Tamam, birkaç bir şey aldım ki koşabileyim. Şimdi buradaki abiye özellikle dikkat edin. Neden dikkat etmenizi istiyorum? Çünkü bakın bu abinin adı adı yazmıyor ya. Adı yazıyordu bunun ya. Gördüğünüz gibi çok hızlı vuruşlar yapıyor. Birazcık kaçınmanız gerekiyor bundan. Ama kaçındık. Saldırıları bitti. Bundan sonra kesmesi kolay. Çok kolay. Şimdi işte gördüğünüz üzere arkadaşlar burada Jabal of Sag. Teşekkür ederim abi. Bu Jabal Sag'ın avatarı arkadaşlar. Neyse, şu abiden topladığım zaman bakın Flesh of Remembrance çıktı. O çok önemli. Onu acilen eve götürmemiz gerekiyor. Teleport stone'um var mı? Var. Tamamdır. Şöyle hemen gidiyoruz. Canavar içinde yaşıyor child. Remember diyor. Tamam, teşekkürler abi. Buradan yüzeye dönüyoruz. Ve döndüğümüz zaman oyundaki tek barışçıl şehri buluyoruz. Ee, Sepermeru. City of Relic Hunter. Relic Hunter'ların hepsi burada bulunabiliyor. Çok güçlü bir klan. Kendileri de çok hoşuma gitmese de takılabiliyorsunuz. Çok güçlü savaşçıları var bu abilerin. Dur bakayım, dur bakayım. Saldırmayın, saldırmayın. Neyse, bizim işimiz ama acil. Bunları götürmem lazım hemen. Hemen şöyle bir teleport stone kullanıyoruz. Buraya daha sonra geleceğiz bu şehre. Çünkü bu şehir önemli. Bu şehir gerçekten önemli. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey bu etleri saklamak. Çünkü bu etlerin bozulmasını istemiyoruz. Çünkü bu etler arkadaşlar e, sizin tanrı yadigarlarınızı kasmanın en kolay yolu. Yadigar olarak çeviriyorum ben de, yadigar olmayabilir Türkçesi. Ben yadigar olarak çevirdim. Bunların her biri bir tane yadigar veriyor ve bu sayede kendi şeylerinizi şunlardan arkadaşlar, dur şöyle göstereyim. Şurada bir tane tapınağımız vardı. Kendi Darketon tapınağı değil ama göstereyim.
Çık be. Hadi. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şunlardan. Offer var ya, offerlardan toplamamız gerekiyor. Ve bakın şurada e, hemen Flesh of Remembrance. Bundan iki tane var arkadaşlar. Bir tanesi bu Flesh of Remembrance'ın bir tanesi Jabal, Jabal Slug'ın şeylerinden, rahiplerinden çıkan. Bir tanesi de buradan topladığımız rahiplerden çıkan yirmi tane veriyor. Canavardan çıkan zaten yirmi tane çıkıyor. Yani aynı şeye geliyor ama rahip bulmasıysa bu canavardan daha zor. O yüzden genelde ben bu canavara saldırıyorum. Tabi şeyde öbür şeylerin rahiplerinde de çıkıyor. Öbür e, dinlerin rahiplerinde de çıkıyor. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle bir envanterimizi boşaltalım. At atabildiğin kadarını abi. Seni at, seni, sizi, sizi at, senleri at. At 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 at. Bu boşa gitti, gel. Şunları at, şunlar dursun. Sizi atayım. Sen dur, sizi at. Gidemeyenler bunlar. Hemen bunlara bir yer bulalım. Şimdi abicim sen şöyle gel. Şimdi burada yarayacaksın. Size at abi. Size ihtiyaç yok. Şöyle gidelim. Şunları koy. Şunu koy. Wolf Pelt'i at gitsin, uğraşamam bununla. Buraya gidelim. Ve hala ışıklandırmayı unutmuşum. Şunu at, şunu at. Şunu yere at. Onun daha güzelini yaparız. Hatta onun bir modu vardı. Onu indirsem mi kararsızım. Şunları ver abi. Bunlar durmasın burada ya. Şunu at ama gitsin. Bununla uğraşamam. Artık sorcery yapmak istemiyorum. Yani yeter artık sorcery. Bıktırdın beni. Tık. Tık. Siz de açalım bakalım ne varmış içinizde. Boş. Çer çöp. Neyse at gitsin. Tamamdır. Şimdi. Tabii ki de bölümü bu kadar kısa bitirmeyeceğim. Bu bölümde sizinle daha çok thrall alabilmek için yöntemler bakacağım. Ha, aynı zamanda burası da şunu bir full abi, ne varmış? Abi daha çok toplama abi. Resource toplamak benim işim. Bu şekilde de bunu fulllemiş olduk. Daha da çok yapacağız. Şimdi Journey'e geri dönüyoruz. Bayağıdır sizinle birlikte Journey yapmadık. Ve Journey'de yapmak istediğim şey arkadaşlar şöyle. Evet. Thrall Taker. Bundan yapacağım. Ee, Wheel of Pain'e şey yapıyor. Access'le diyor. Tamam, hemen gideriz. Wheel of Pain'e accesslemek kolay.
Tamamdır. Tamam, bir fighter veya archer'ı nakla diyor. Ha. O geceleyin izleyelim. Bunun geceleyin yüzüşü çok güzel. Aman yarabbi. Oyunu yapmışlar ya. Oyun ilk çıktığından beri geliştirilen bir oyun. İlk çıktığı zamandan beri üstüne çok koyulan bir oyun aynı zamanda. Ve inanılmaz geliştirmişler. Bazı şeyleri oyunu beni hala büyülüyor. Kaç kere oynamama rağmen yani. Gerçekten hoşuma giden bir oyun. Neyse, yolumuza devam edelim. Burada hemen bir Archer'ımız vardı. Onu gidip alayım. Sürekli zaten dadandığımız bir Archer var. Bilmem kaç bölüm önce demiştim o Archer bizden çok çekecek diye. Çekecek abi, yapacak bir şey yok. Zıpla şuradan. Nerede o Archer? Şurada olması lazım. Allah Allah, niye spawnlanmadı ya? Aa, adam bize küstü. Spawnlanmadı arkadaşlar. Ben şok. Sen nesin? Blacksmith. Geç işine ya. Geç işine. Şöyle bir fighter mighter bir şey yok mu? Sen birinci seviye olmanız daha çok işime yarar. Bu fighter iki. Fighter üç. üçü al abi şöyle araya. Ya X de gitti ya. Sen nesin? Taskmaster. Uf. Hocam geç işine ya. Ee, bu neymiş? Aslında bu görev için daha uygun birini hatırlıyorum. Neyse. Hazır alacağız bir tane kendimiz yanımıza bir tane almamızı istiyor. Gidelim bari düzgün bir tane alalım. Ymir Pirates da bundan çıkmıyor tabii. Dördüncü seviye olmadığı için arkadaşlar bunlar. İstediğim şeyler çıkmıyor. Neyse. Biz ilk önce gidelim bir almak istediğimiz kişiyi alalım. Hatta şey olsun arkadaşlar. Hadi almış bulunalım, bir tane Archer alalım. Çok güzel bir Archer'ın yerini biliyorum. Hemen gidip onu alalım. Frey'i mi alalım? Hunter'ı mı alalım? Hunter daha hoşuma gidiyor. Hunter alalım. Ya da Frey'i alalım. Fark etmez. Şimdi bu şeyin e, New Asgardian'ların, hatta onların merkezini bir iş, işaretleyelim de artık. Şurası merkezler arkadaşlar. Şuraya birazcık yaklaştım mı işaretleyecek zaten. Bunlar Vikingler kısaca.
Evet, New Asgard tamamdır. New Asgard'ı keşfetmiş bulunduk. Hoppala. Koş abicim. Şimdi bu halkın, bunlar Kuzeyliler diyorum ben bunlara kısaca. Bu Kuzeylilerin arkadaşlar okçuları var. Hem de iki tane. Dördüncü seviye önemli okçular. Bir tanesinin kendi yeri var. Bir tanesi ise avcı etrafta buluyorsunuz. İkisinin tabi spawn'ı belli. Ben kendi alanı olan ablaya gideceğim. Şu yukarıda gördüğünüz yer onun gözlem kulesi tarzında bir yeri. Gözlem evi diyebiliriz. Çünkü orada bir tanecik kulübe var. E birkaç tane de tral var. Başka hiçbir şey yok. Şöyle çıkalım şuradan. Tek sorun oradan aşağı inmesi. Tabii ki de teleport stone kullanırız. Teleport stone'u atmamışım, oh tamam. Ama yanıma alırım. Şey, yanıma eve gidince destekleyeyim, bitmek üzere. Ih. Buradan çıkılmıyordu galiba buraya. Bayağıdır gelmemiştim buraya. Şimdi çok okçuya ihtiyaç olmuyor dediğim gibi arkadaşlar. Okçu çok boş iş. Yani siz kendiniz yaptığınızda boş iş değil ama okçu trallar çok boş. Hiçbir işe yaramıyorlar. Çok gürültü çıkarma. Çok gürültü çıkarma. Abla fark etmesin. Evet. Abla merhaba. Heh, gel gel gel, yaklaş yaklaş, inme oraya, inme inme. İnme, orası cız. Gel bir tane daha vur. Gel bir tane daha vur. Gel gel bir tane daha vur. Çekinme, vur bir tane daha. Heh, tamamdır, yakaladım seni. Çat, tamamdır. Gel bakalım. Ne yapıyorum ben ya? Ah, görsel şöyle. <laughs> Oraya kendi suratımı şoplayayım mı böyle? <laughs> Gerek yok. İzlemek isteyen herkes izleyebilir. Sonuçta oyuna koymuşlar. Oyunu da artı on sekiz olarak satmıyorlar. Ben ne yapayım? <laughs> Kurallara sürüklerken bug'a girmeleri o çok güldürüyor beni ya. Neyse. Şöyle koyalım. Tamamdır. Ee, ikiniz de mi geldiniz? Neyse tamam.
Evet oldu. Gel bakalım. Şöyle düzgün yere yerleştireyim de şimdi boşu boşuna ölme. Seninle şimdi uğraşmayacağım çünkü. Zırh yapması falanı fişmanıyla uğraşamayacağım şimdi. İçeride dur. Daha sonra konuşuruz biz seninle. Böyle koy şuraya dursun. Tamamdır. Abi zaten followlanmış tralım var ya. Neyse. Şöyle şunları bir çağıralım. Kendiminkileri takip ettirmek istiyorum çünkü. Nereye takıldınız acaba? Gel ablacığım, gel abicim. Ha, ha, tamam tamam çok iyi. Koy. Follow'la. Bir şeye ataklayalım, gelin. İkiniz de geliyorsunuz değil mi? Evet. Hem Parfat geliyor hem Yana geliyor. Buna bin de şu dalmasın. Dalın. He, şimdi bir tane de crafter istiyor. Tamam, crafter kolay. Crafter'ı çöpe atabiliriz. Crafter'ları çöpe atması kolay oluyor. Koş Dajmin koş. Uğraştırma beni. Ama şurada okçu çıkmaması çok garibime gitti. Normalde hep çıkardı. Bakıyoruz. Dur bakayım. Vallahi gene çıkmadı ha arkadaşlar. Baya-, bayağı küstü bize şu an. Şu, şunlar genelde crafter oluyor. Bakayım neymiş bu seferki. Şimdi çıkıyorum şimdi. Smelter. Tamam ver abi. Abi ver. İşime yarar. Dur. Stop. Hay senin ben. İt. Neler yaptı bana. Vurmasın dedik. Neler neler yaşattırdı bana. Iıı, tamamdır. Allah uçup gidiyordum. Hiç uğraşamayacaktım onunla. Gel lan düdük. Tamamdır. Şunu bir yapsın. Zaten üçüncü seviye çok hızlı yapar. Lan Parafat burada. Yana nerede? Evet Yana. Yana yavrum nereye gittin ya? Gene mi bug'a girdin yavrum sen? Evet galiba bug'da şu an. Ben sana daha ne yapayım ne diyeyim Yana. Neyin bug'ına girdin ya? Hah geldi sonunda. Prenses. Hemen götürelim şunu da.
Şöyle Abla seni bir alacağım. Tamamdır. Yapmak istediğim şeyi yaptık. Ee, Journey'den şunu öğren. Şimdi arkadaşlar Purple Lotus Orb. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar e, siz bu orbu attığınız yerde patlayıp pembe bir duman çıkartıyor. Bu pembe dumanla birlikte tralları fethetmek, ele geçirmek çok daha kolaylaşıyor. Ama şimdilik burada bölümü bitireceğim. Çünkü arkadaşlar şimdi bizden hem Black hem de Purple Lotus istiyor. Şimdi bu Lotus'lar nerede bulunuyor? Lotus'lar tabii ki de haritanın doğu kısmında bulunuyor. Hem de biri burada, biri burada. Yani bir sonraki bölüm hatta bölümler doğu keşfi olacak. Şimdilik bu bölümü bitirelim. Bir tık kısa olmuş olabilir. Sorun yok. Zaten bölümler düzenli gelecek. Daha önce de söyledim. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.